Evet arkadaşlar, bugün sizlere İvap kullanımı, VFR ve IFR uçuş planı doldurmayı göstereceğim. Öncelikle İvap kullanımını göstereceğim. Şu sekmeden başlıyorum, FP sekmesinden. FP sekmesi uçuş planı göndermediğiniz takdirde kırmızı yanacaktır. Gönderdiğiniz takdirde beyaz yanacaktır uçuş planınızı. Onun sağındaki FS İvap ile simülatörün bağlı olduğuna dair yeşil ışık yanıyor. Yani İvap ile simülatör bağlı. Yeşil ışık tamam, bağlı. Yeşil yanıyorsa. MP simülatör ile multiplayer arasındaki bağlantı yeşil yanıyor oluyor. Net İvap ile internetin arasındaki bağlantı yeşil. Yani var. Onun altındaki squawk düğmesi Charlie ve Standby'dır. Burası Standby, burası Charlie. Tekrar Standby aldım. Onun sağındaki squawk kodudur. Yani siz mesela ATC size 2 4301 verdi. Siz 4301 ya radyodan girersiniz. Ya da buraya nokta X 4301 yazarsınız. Bakın oraya otomatik geldi. Burası da İvap offline bağlantı göstergesidir. Online olduğunuzda burası online diyecektir. Evet, şimdi şu 3 sekmeye geldik. Önemli sekmelere. TCAS. TCAS'a tıkladığımızda tabi bakın offline olduğumuzda şu şekilde olacaktır. Norm, şu off. Şu 10 şekil, bu şekilde olacaktır offline, yani yeniden girdiğimizde IVAP'a. Ben onu açmıştım. Yeniden girdiğimizde şu şekilde olacaktır. Siz şunu 40 yapacaksınız. Şurayı TRA, şurayı al, burayı da 10 yapıp böyle uçacaksınız IVAO'da. Bu şekilde her türlü uyarıyı verir size TCAS. Trafik var falan. Onun sonra da pushback şeyi, pushback geri itme, uçağınızı geri itmek için bir alet. Pushback sekmesine tıkladık. Tabii TCAS'ı kapattık tıklayarak, bir daha pushback'i açtık. Bir daha tıklarsa kapanır. Bir daha tıkladık, açtık. Sola doğru çeviriyoruz biraz ve pushback yapalım biraz. Göstereyim örnek olarak. Pushback'e bastığımızda geri geri gider. Start turuna bastığımızda sola doğru dönmeye başlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde de pushback yaparsınız. Pushback sekmesini tekrar kapatıyoruz. Onun sağındaki bağlantı düğmesine bir kere tıklıyoruz. ivao bağlantı düğmesi. Çağrı kodumuzu giriyoruz. Ad soyadımızı giriyoruz. Hangi havalimanında olduğunuzu ya da siz kendi hangi havalimanında göstermenizi sağlayan bir yere giriyoruz. Mesela ben Trabzon hep girili burada. Benim hep IVA'da gözüken home der, yani ev der, Trabzon der. Onun altındaki hangi uçağın 744'ü seçtik diyelim. Hemen altına 744 gelir ve sağına da MTL'ler gelir. Siz buradan seçersiniz. Mesela bakın Airbus 321 seçelim.
321 otomatik geldi. 320 de geldi ama biz 321'i seçiyoruz. Bak, Onur Air, Turkish Airlines, Airbus. Biz Onur Air'i seçtik. Bu şekilde MTL'i seçiyoruz. EU hangi serverden hangisinden bağlamak istiyorsunuz? Buradan seçiyorsunuz. Buraya da ivao ID'niz ve ivao şifrenizi girip bağlanıyorsunuz şu şekilde şuradan.